Ahmet hocam nereye geldik?
Camiye.
Hangi camiye?
Allah diyeceğiz.
Allah mı diyeceğiz? Abdurrahman hocam.
Hocam camiye geldik.
Aha.
Ziyaretimizi yapacağız.
İnşallah.
İnşallah.
Tahiyyatül mescid namazımızı kılacağız.
Tabii mescit namazımızı da kılacağız.
İnşallah. Evet.
Akabinde diğer yerlere doğru geçiş yapacağız inşallah.
Bakalım nasıl gidiyor şu ana kadar? Bugün Taşkent'teki ilk günümüz.
Şu ana kadar iyi gidiyor. Taşkent'i daha çok sevdik gibi şu an.
Aha.
Kendi adına konuş.
Bakalım ilerleyen süreçte.
Evet kardeşim, Taşkent tamam başkent olabilir. Ne bileyim konfor olarak daha rahat olabilir. Ama ben Semerkant'taki bir tarihi burada sezemiyorum, alamadım manen. Bilmiyorum.
Evet, bir gelişmişlik söz konusu ya.
Evet.
Semerkant'a kıyasla çok daha gelişmiş.
Ama tarih orada daha yüksekti benim için.
Burası bir de sıcaklık açısından da ciddi fark var bence ya.
Burası daha rahat.
Burası daha rahat sanki, aynen.
Buranın sıcağı yakmıyor.
Eyvallah.
E, binası vardı eskiden. Burası bakın Latince olduğu zaman biraz kolay okuyabilirsiniz. Özbekistan Müslümanlar İdaresi, Kur'an ve Tecvid Öğretiş Bölümü.
Burası Türkiye'deki Diyanet İşleri Başkanlığı değil mi yani hocam?
Evet efendim. Rusya'da Çar Rusyası, yani Romanovlar ailesi yıkılıyor. Devrim oluyor yani. Lenin geliyor biliyorsunuz. Komünistler geldikten sonra kitabı tekrar Müslümanlara geri veriyorlar. Ama nasıl? Ee, Tataristan'daki, Ufa'daki Müslümanlara veriyorlar ve bin dokuz yüz yirmi dörtte tekrar Taşkent'e getiriliyor. Aslında e, bin dört yüz üçlerden ta e, bin dokuz yüzlere kadar o kitap Semerkant'ta saklanmış. Emir Timur tarafından getirilmiş.
Hocam geri getirildiğinde neden tekrar Semerkant'ta saklanmadı?
Çünkü e, o zaman başkent tekrar başkent Semerkant, burası Taşkent değil. Ve Özbekistan'ın en büyük şehir. Mesela bin dokuz yüz otuzlardan ta e, bin dokuz yüz doksan yıllara kadar Taşkent başkent olduğu için ve burada bu e, şey için, yani kitap için özel şu karşıdaki medreseyi seçtiler ve buraya koydular yani.
E, o zaman e, eskiden
Tamam hocam.
Buyurun. Sizin şöyle sizin Türkiye'deki Maraş dondurma gibi bizim de patentlenmiş bir dondurmamız var.
Ne hocam?
Andican dondurma diyorlar.
Maraş.
Özbekistan, Kazakistan ve Kırgızistan hemen hemen her yerinde bu dondurmadan satılıyor.
Oo.
Bir marka oldu. Bunu kışın da yiyiliyor bizde. Çünkü ha, bal da koyuyorlar içine. Öyle olduğu için yani kışın da çok iyi gidiyor.
Çok iyi.
Andijan ne demek?
Dondurma, kaymak.
Andijan Özbekistan'ın en doğusundaki bir e, ilin ismi. Andijan. Ee, Babur Şah duydunuz mu? Emir Timur tabii.
Evet.
Evet.
Babur Şah'ın doğduğu yer.
Aynı şey mantığı, Maraş mantığı. Maraş bize bir şehrin ismi ya. Kahramanmaraş.
Aynen aynen aynen. Maraş.
Bizden mi çaldınız yoksa biz mi sizden çaldık?
<laughs>
Ya siz ya biz çaldık işte, ne fark eder?
Canınız sağ olsun.
<laughs> Kim kimden çaldı <laughs> önemli değil.
Hocam bu bina kaç yıllık?
iki bin altı mı?
Ee, bu on altıncı yüzyıl abi. iki bin altı olan şu karşıdaki şey.
Doğru.
O karşı, o karşıdaki
Ha şu karşı mı?
Yani cami, onu en son göreceğiz inşallah çıkışta.
biraz daha. Tamam. Tamam. Dondurmayı çıkış diyeceğim ya.
Ama bak bak şey mantığı güzel. Mesela diğer taraflarda, Semerkant'ta örnek veriyorum bir alana giriyorsun ya hocam.
Hı hı.
Hani ee, müze mesela şunu müze dedin ya, isteyen girebilir.
Hı.
Ama her yere girmek için para vermek zorundasın Semerkant'ta.
Hmm.
Evet hocam ya.
Yani camide olsa, türbede olsa şey mantığı yok yani.
Man,
Namaz da kılacaksın, para vereceksin.
ya aslında mesela Buhara'daki en büyük camide namaz gittiğimiz zaman bedava.
İşte yani öyle olması lazım. Selamünaleyküm.
Ya selam.
Burada mesela on numara. Şimdi müzeye isteyen girer, isteyen girmez.
Aynen.
Mükemmel bir şey.
Şu gölgeye geçti efendim.
Geçelim hocam. Buyurun hocam. Bir de hocam her yerde, her böyle her tarihi yapılarda böyle bu çeşit yerel satıcılar var.
Doğru.
Aha.
Evet. Burası e, bu gördüklerinizden de daha özel burası.
Hmm.
Daha değişik. Evet, hoş geldiniz.
Evet hocam.
Evet, e, değerli misafirlerimiz. Ha, on altıncı yüzyılında Timur'un torunları tarafından yaptırılan bir medrese.
Hı hı.
Aslında Timurlar bin beş yüz on altılarda yani e, burada bitiyor. Babur Şah buradan e, ilk önce Afganistan'a, ondan da Hindistan'a gidiyor ve Timurlar Devleti Hindistan devam ediyor. Ta İngilizler gelip Hindistan almasına kadar bin sekiz yüz yetmişlere kadar. Yani Orta Asya'dan sonra yaklaşık üç yüz sene yine Hindistan'da Timuriler orayı yönettiler aslında. Ama Timurilerden sonra buraya e, geldi. Başka bir e, Müslüman Türk hanedanı olan e, Şeybaniler ailesi. Muhammed Şeybani Han e, buraya yani e, geldiği zaman yani Şiiler de buraya yani Babur Şah'a yardım için geldikleri biliniyordu ve Şeybanilerin en büyük hizmetlerinden biri ise Orta Asya'ya gelen Şiileri kovuyorlar ve İran'a birkaç sef- e, defa sefer düzenliyorlar.
Çok güzel.
Ve e, Timur'un e, soyundan gelen e, aslında Naur kendisi ismi Navroz Muhammed Xon. Ama Barak Xon olarak onun takma adı. Barak Xon e, şanslı, e, mutlu anlamına geliyor. Ve Barak Xon eskiden burada bir e, karşımızda bir türbe olmuş aslında eskiden. O türbe yerine o dönemdeki e, kendi adını taşıyan bir medrese yaptırmak istiyor. Ve e, buraya yani e, Hazreti e, Keffal Şahşi Hazretleri şimdi göreceğiz. Onun türbesinin yakınlarına e, buraya e, kendi adını taşıyan Barak Han Medresesi'ni yaptırmış. Medrese görüyorsunuz e, tek katlı ve e, çok hızlı yapıldığı için bin sekiz yüz yetmişlerdeki e, depremden büyük zarar görüyor ve bin dokuz yüzlere kadar kullanılmıyor. bin dokuz yüzlerde e, tekrar yeniden e, restore ediliyor ve e, sol taraftaki binalar o dönemde yeniden yapıldığı biliniyor. Ve e, sonradan Sovyetler, Ruslar burayı aldıktan sonra e, komünistler döneminde biliyorsunuz din yasaktı. Hangi din olursa olsun halkı dinden uzaklaştırma, onun medeniyeti, kültürünü yok etmek, yani tarihte babaları, dedeleri kimdi, onları e, bilmesinler, anlamasınlar diye nasıl yaptılar?
Evet.
Orta Asya'da tek Turan, tek Türkistan vardı. Sen Özbeksin, sen Kırgızsın, sen Kazaksın, sen Türkmensin diye sınır ayırdılar ve sınırlar çizdiler.
Ayırttılar.
Ve sürekli birbirlerine iç içe girsinler, öyle yönetelim diye böyle şekilde, yani şimdi günümüzdeki mesela Orta Asya sınırlar o Sovyetler döneminde yapıldı daha çoğu.
Evet.
Mesela Özbekler çok yaşadığı bazı yerler Tacikistan'a, Tacikler çok yaşadığı Özbekistan'a, böyle bir şekilde karışık olarak böldüler. Ve din yasaktı ama bin dokuz yüz kırk üçten sonra dine olay yumuşama başlıyor. Ve Stalin döneminde bin dokuz yüz kırk üçte Taşkent'te beş tane cami açılıyor. bin dokuz yüz kırk beşte Buhara'daki Mir Arap Medresesi tekrar eğitim açılıyor. Ve e, Sovyetler döneminde bu bina, gördüğünüz bina, Özbekistan Diyanet İşleri Başkanlığı binası burasıydı. Özbekistan ve Kazakistan. Hatta Orta Asya Diyanet İşleri Başkanlığı diyorlar. Merkez burasıydı, yönetim yeri ve burası e, bin dokuz yüz doksan birden sonra da biz bağımsız olduktan sonra da şimdi ilk e, otobüse indiğiniz zaman gördüğünüz bina, yeni bina yapılmasına kadar burası Özbekistan Diyanet İşleri Başkanlığı olarak bu bina devam etti.
Evet.
Evet. Hala burası Diyanet'e ait. Hala ama Diyanet buradaki şu gördüğünüz sanatçılar, mesela minyatürcüler var burada. Tek parça ağaçtan çeşitli hediyelik şey yapan e, usta, sanatçılar var. Bu ustalara bir şartla bedavaya devlet, e, Diyanet kiraya veriyor. Bu el işleri sanatlarını sürdürmeleri lazım.
Devam etmeleri lazım. Mesela diyelim bu e, sanat e, devam ettirmedi. Başka bir şeye çevirdi. O zaman e, devlet ya Diyanet el koyabilir bunlara.
Hmm.
Böyle şekilde böyle el sanatları korunsun diye buradaki dükkanlar onlara böyle kiraya verildi ve burada hala bu sanatçılar kendi işlerine devam ettiriyorlar efendim. Ve e, şimdi bir e, on dakika şöyle bir e, kısa bir görme tur atması serbest zaman verelim. Saat tam on, on, on geçe. Kökaldaş. Kökaldaş demek süt kardeşleri anlamına geliyor.
Gökaldoş.
Evet. Yani şeydeki Buhara'daki bu prens ve Taşkent'teki ve süt kardeşler kendilerine bir hatıra bırakmak için bu e, medreseyi yaptırmışlar ve medrese on altıncı yüzyılında yapılmış. Görüyorsunuz burası e, iki katlı yeni bir e, hala eğitimi devam eden bir medreselerden birisi ve e, burada yaklaşık e, yüz yirmi tane talebe kalabiliyor, yani okuyabiliyor ve bunlara ders vermek için günümüzde kırk tane hocaları var. Yani e, şeyde bir Ağustos'ta sınavlar oldu burası. Sınavla alıyorlar. Yani dini eğitimle birlikte matematik, İngilizce, yani başka e, ilimlerde öğretiliyor ve e, burası Taş Taşkent'teki tek, yani erkekler için böyle bir e, iş medrese, İmam Hatip Lisesi gibi düşünün. Onun gibi.
Sadece erkek mi hocam?
Evet ama kızlar ve bayanlar için de Taşkent'te Hadice Kübra adındaki medrese var. Erkeklerinki bayanlarınki ayrı efendim.
Peki normal lisede İmam Hatip Lisesi var mı hocam?
İmam Hatip Lisesi yok. İmam Hatip Lisesi yerine böyle medreseler var abi.
İmam Hatip Lisesi'nin yerine geçiyor mu peki? Denklik var mı?
Geçiyor. Yani denklik yok da sistem aynı. dört senelik sistem.
Devlet okulları karışık mı abi? Kız erkek.
Evet, devlet okulları karışık.
Sadece erkek ya da sadece kız okullar var mı abi?
Hmm, yani özel okullar var.
Meslek...
Ama devlet okullarında
Alttan mı alıyorsun?
Peki abi eğitim ücretsiz mi?
karşı. Ücretsiz, evet. Ve zorunlu.
Kaç yıl zorunlu?
Kaç sene zorunlu?
Ee, isteyen on bir sene, isteyen on iki sene. Mesela on bir sene okuyor, direkt üniversiteye sınava girebiliyor. Ama dokuz sene okuduktan sonra meslek liselerinde okuyabilir. üç sene. O da on iki sene olacak.
Ha şey ya. Konumu bulamadık da. Abi onlar bizi bulur, biz girelim.
Evet, buyurun camiye geçiyoruz.
Haydi.
Şurada bir
Camide namaz kıldıktan sonra yolumuz karşılaştığında oturup
Tamamdır hocam.
Zaten telefon şu binayı arka tarafı boşaltmanız lazım.
Bura neymiş hocam?
O çok yakın.
Bugün hiç çekmedik o yüzden.
Abi şuna girmeyeceğiz. Niye?
Bura neymiş?
Oraya geçiyoruz abi. Burası medrese ücretli
Bugün hiç çekilmedik ya.
Ha cami bu değil.
değil, evet. Burası medrese, şimdi camiye geçiyoruz. Buyurun.
Çekilmedik.
Aa, ben burası. Ha, fotoğraf mı?
Evet, fotoğraf çekebilirsiniz.
Hocam sen de gel.
Değil mi? Toplu mu?
Rabbani! Fotoğraf çekiliyoruz.
Hadi güneşte beklemeyelim. Hocam sen de gel ya.
Ben bir çekeyim de.
Arkadaş var. Sokak müziğine doğru gidiyoruz. Evet.
Моя любовь как сказка, и главной роли ты. Подари мне свое сердце, и любовь ты подари, милашка.
Дай мне ответ, милашка, да или нет, милашка.